Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kara. Yanımda İpek var. Ne görüyor?
Kayra'ya like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir de ne vardı? Bildirim vardı.
Evet. Bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen.
Arkadaşlar bugün size gizli oyun yerimi göstereceğim. Bura değil. Annemden gizli oyunlarım var. Bugün bir tanesini oynayacağız. Bakın. Bu. Böyle gizli oyunlarım var. Bunu oynayacağız.
Güzel bir oyun değil mi?
Evet.
Bu çıtır sesini duyduğunuz zaman cips yiyoruz.
Evet. Bak ben hepsini açtım.
Yani bence pembe olsun ya. Bana göre.
Pembe kötü ya. Hiçbir işe yaramıyor.
Sen hangisini seçiyorsan onu seç bence.
Arkadaşlar yorumlara baktım. <clears throat> Şu adam gelmiş. En çok şu gelmiş. Bu Süper Ninja gelmiş. Bunu. Bunun özelliği böyle sektirebiliyorsun Ninja'yla.
Aa, Vay be, ben bu oyunu biliyordum.
Arkadaşlar reklamları sevmiyorsunuz değil mi? Bu ne ya? Bibi.
Saçma sapan bir reklam arkadaşlar.
Böyle şeylere kanmayın da yüklemeyin.
Evet. Hiç yüklemeyin de arkadaşlar.
Çok kötü. Bir de çok kötü oldukları için yer kaplıyorlar arkadaşlar.
Evet.
Oo.
Yani bu
Yok böyle tutacağız. Böyle atacağız tabii.
Ha. Vay be, başardık. Böyle bir özellik de mi var?
Evet.
Çok güzel bir oyun. Yüklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Bak.
Sen de öğreniyor musun yüklemelerini? Ha?
Hı?
Sen de arkadaşlarını öğreniyor musun?
Tabii. Tabii.
Bunlar reklam arkadaşlar.
Benim elmas kasma oyunum var zaten.
Evet. Bu reklam bu elmasta. Evet, oyunumuza geri döndük.
Bu çok kolay.
Evet. Çok kolay bence.
Headshot değil mi bura?
He?
Headshot değil mi adamı?
Şattı.
Uy. <laughs> Gözünden kan aktı lan adamın. <laughs>
Aa, güzelmiş ha o.
Neyse başka zaman alırız.
Evet.
Bakın. Çok değişik.
Oha, ne yaptın öyle ya?
Bak. Bunu yapayım.
Neyse ya. Oha sözümü geri alıyorum.
Ayıp.
Ayıp yani. Oo.
Adam duvara sürtündü.
<laughs> Bu reklam arkadaşlar. Gene aynı reklam. İlk reklamın aynısı.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. İnterneti kapatamıyorum çünkü bu internetli bir oyun.
Evet. Bu evde internet olduğu için bazen sürekli sürekli reklamlar geliyor arkadaşlar.
Kapatsam bile bu evin şeyi geliyor buraya. Burası da benim evim değil.
Oo.
Arkadaşımın evi.
Evet. Ben yani İpek'in evi. Benim adım İpek. O yüzden İpek'in evi değil. İpek'in evi değil de anneannemin evi.
Arkadaşlar bu ne? Bak zincir var burada. Adam da burada.
Zincir var. Bak onu keseceksin şimdi. Keseceksin o zinciri.
Bu zincir kesilmiyor. Zincir ip değil bak zincir.
Aa.
Gördün mü?
Aha bak şu.
Demir olduğu için. Bak böyle yaparsak.
Oo.
Hoppa. Buradan öldü buraya geldi.
Ben onu bilmiyordum ya.
Elini şöyle yap. Böyle yap. Geçmiyor.
Ya <coughs> yıkarım. Evet arkadaşlar. Bu gördüğünüz şey bir reklam. Ama bu değil. Evet. Vay.
Kolay.
Kolay yani. Çok kolay.
Hı. Akıllı saatini çalıyor İpek. İpek'in burada arkadaşlar akıllı saati var.
Alo. Kardeşle birlikte video çekiyoruz. Misafirler geldi de. Aa. Anneanne.
Arkadaşlar İpek bir yere gitti. Bakın burada her an kapatabilir. Çok az yerim kaldı. Her an kapanabilir bir daha. Adam bilerek yapıyor.
Lords Mobile. Şimdi oyna.
Evet arkadaşlar, yine ben.
Bir işi vardı akıllı saatiyle.
Hı hı. Annem aramıştı.
Ne?
Ölmüyor. Aa!
Bir dakika, bir dakika. Puh.
Ölmedi. Aha öldü.
Arkadaşlar burada her türlü alsam bile gidecek bu. Bak.
Ama öyle düz alsan gitmiyor.
Aa, bir dakika. Şöyle alsak gider. Arkadaşlar benim bu arada Çılgın Pervane diye bir oyuncağımız var orada. Oynuyoruz bazenleri.
Böyle bir tane pembe çubuk var, böyle dönüyor. İlk önce bir tane bir şapka gibi bir şey var. Onu koyuyorsunuz. Sonra da onu sertçe yerleştiriyorsunuz.
Pervane yerleştiriyorsunuz.
Bir tane pervanesini alıp tutuyorsunuz. Sonra o yeşil şapkayı bir sertçe yapıyorsunuz. O bir sertçe yukarı çekiyorsunuz. O zaman da böyle fırlıyor. Yukarı gidiyor, uçuyor.
Evet. Çok güzel bir oyuncak.
Evet.
Onun da sitesini atarız.
Evet. Ben bile okula gidiyorum, bahçede oynuyorum.
Yoksa
Teneffüslerde bahçede oynuyorum ben onu. Evet, ban. Başka oyunlar da yaparız değil mi Kayra? Başka oyunlar da yükle.
yok, bir sürü oyunum var zaten. Sıkıntı yok.
Başka oyunlar da şey videoya at.
Başka oyunlarım var zaten. Gerek yok.
Tamam yani, onlar da videoya at.
Arkadaşlar bunu yükleyelim mi?
Nasıl be?
Baksana da. Yüklüyoruz arkadaşlar.
Yükleyelim ya. Bence bana da yüklet.
Önüme reklam geldi ama çok güzel bu.
Güzelse ya, bana da yüklet ne olur.
Önüme çıktı.
Tamam işte, onun adı Mystery yazıyor ya.
Hı-hı.
Onun adı işte yanında yazan.
Tamam yükle.
Yu. Yu sözümü geri alıyorum. Bazen kötü kelimeler söyleyebilirim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Kazandık. 3 yıldız alıyoruz hep.
Geliyor ya. Bu ne oğlum? Ah. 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 Bu.
Bu.
Bana mı deli dedin?
Hayır.
Ha.
Oyuna deli dedim.
Ha.
Yani adamlar kule çizmiş.
<laughs> Ama öyle yapmaya da öyle tam diye basıp öldürebilirsin. O kuleye gerek yok.
Tam da size bir şey göstereyim. Kanca yok burada. Ha, şimdi bu adamı koruyacağız. Bunu nasıl yapacağım? <laughs> Kolay da adama bir şey olmadı. Sanki suyun içinde boğuluyor.
Evet. <laughs> Ha, sanki derin bir havuza girmiş, yüzmeyi bilmiyor, boğuluyor.
Evet. Arkadaşlar efsane değil mi ya?
Evet ya, televizyon gibi. Evde televizyon olmasa arkadaşlar böyle perdeyi merdeyi kapatın, böyle karanlıkta izleyin.
Harbi.
Ama gece izleyebilirsiniz anca.
Evet.
Gece ışık kapalıyken öyle yapabilirsiniz anca.
Harbi.
Gene kazandık.
Şu anda gece çekiyoruz.
Evet.
Gece TV baktım.
Evet. Gece zaten ya. Işık açık olduğundan anlamalıydım.
Bir
De.
dakika. Ay. Bir şey ayarlamam lazım.
Evet.
Şöyle. Hadi be.
Bak. Bak onu ilk önce bunu yap, ne olacak? İlk önce şunu yap. Yukarıdakini yap önce, bakalım ne olacak.
Hı. Bir dakikamız var. Bir dakika, bir dakika.
Oh, kazanamadık ya.
Ya da sniper'ı kullanacağım. Şunu yapayım. Buradan. Bizim sniper'cı amcamız var. Mecburen reklam izlemek zorundayız.
Of, Brawl Stars reklamı değil mi?
Hı hı. Bizim hatta Brawl Stars'ımız var. İzlemeyenler de izlesin. Crop çıktı. Aa, burada Brawl Stars da var.
Evet.
Bir bunu aldı.
Yibon.
Puh. Bara bara ba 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 ba. Bak. Aa.
Aha.
Kahramanı vuracağım. <laughs> Şaka şaka. Selam aleyküm. Puh. Ağzından kan aktı. Bu ne lan?
O şey. Karakter karakter.
Sakallı nene. Ama sakallı.
Sakallı olsun.
Lan.
<laughs>
Lan! <laughs> Niye? Heh.
Bu da bir reklam arkadaşlar. Yok artık ya.
Yalan.
Yalan yani. Yalan görüntülüyorlar ama gerçeğini görüntülüyorlar. Ama yalan. Öyle değil mi ama arkadaşlar?
Yalan da diye bir şey yok yani. İmkansız diye bir şey yok. Bilim adamları öyle bir şey tasarlamış işte.
Evet.
Mesela hani o bilim adamlarının tasarladığı şey müzede bir tane sergileniyor. O bir de gerçek. Yani onu elimize alsak, bir düğmeye bassak bir yere portal açacak. Bir tane portalı yere açsak ışınlanabiliyoruz.
Evet.
Kitaplarda okumuştum.
Evet. Reklamı geç. Geç. O adamı şey yapmayacağız. Kafasından vuracağız değil mi?
Adam süt içmiş büyümüş. Neyse.
Dev adam ya. Neyse.
Arkadaşlar video bu kadar olsun. Yerim çok az kaldı. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Görüşürüz.
Şimdi bunu YouTube'a